The more that you wait, the more time that you waste.
Erzurumluyum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde güreşiyorum.
Adım Hakan, soyadım Doğan, Çorum doğumluyum. Ankara Metal Spor Kulübü'nde spor yapmaktayım. 2008 yılı Avrupa Yıldızlar Üçüncüsüyüm.
Adım Mustafa Kaşyol, Ordu Güreş Eğitim Merkezi'nde sporculuk hayatıma devam etmekteyim. 66 kilo Greco-Romen stil güreş yapmaktayım. Hedefim Türkiye'yi en yüksek yerde temsil etmek.
Adım Mehmet Ali Küçük Osman. Trabzon Araklı doğumluyum. 74 kiloda İstanbul Güreş Spor Kulübü'nde güreşmekteyim. Önümüzdeki ay kısmetse ülkemi Avrupa Şampiyonası'nda temsil edeceğim. Oradaki hedefim şampiyon olmak.
Adım Furkan Şen, Sivaslıyım. İstanbul Güreş İhtisas Kulübü'nde 74 kiloda güreşiyorum. Hedefim Türk güreşini en yüksek noktaya getirmek için çalışmak.
Adım Aslan Atem, 84 kiloda güreşiyorum. Kulübüm Bursa Yıldırım Belediyesi. Bu sene düzenlenecek Avrupa Dünya Şampiyonası'nda en iyi hedefim Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek ve altın madalya kazanmak.
Adım Süleyman Demirci. Denizli doğumluyum, 1992 doğumluyum. Spor hayatıma Ankara Meta Kulübü'nde devam ediyorum.
Much you can learn in one place. The more that I wait, the more time that I waste. I haven't got much time.
Ramazan Demir, 84 kiloda güreşiyorum. Aslen Amasyalıyım. İstanbul Haydarpaşa Demirspor Kulübü'nde güreş hayatıma devam ediyorum.
Nasuh Kaya, 1992 Antalya doğumluyum. Şu an Kasımpaşa Spor Kulübü'nde güreşmekteyim. Hedefim bayrağımızı göndere çektirmek.
Serkan Aydemir, 1992 Samsun doğumluyum. Ankara Aski Spor Kulübü'nde güreşmekteyim. 96 kilodayım. Hedefim ülkemi en iyi şekilde Avrupa Dünya Şampiyonalarında temsil etmek.
Adım Ali Can Boyalı, İstanbul Büyükşehir'de güreşmekteyim, 84 kilo.
Metehan Başar, aslen Sakaryalıyım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde güreşmekteyim.
Ahmet Buğra Güneş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde güreşmekteyim. Aslen Sakaryalıyım.
İsmim Engin Dağlı, 120 kiloda güreşiyorum. Isparta Belediyesi Güreş İhtisas Spor Kulübü'nde güreş hayatıma devam etmekteyim. Önümüzdeki hafta Bulgaristan'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edeceğiz. İnşallah hedefim şampiyonluk.
Ali Kara, 120 kiloda güreşiyorum. Trabzonluyum. Trabzon Belediyespor'da güreşiyorum.
İsmim Ali Arslan, 120 kiloda güreşiyorum. İstanbul Fatih Koleji Spor Kulübü'nde güreş hayatıma devam ediyorum.
Bayram Nigar, 120 kiloda güreşiyorum. Aslen Çorumluyum. Kasımpaşa Spor Kulübü'nde güreşiyorum. Avrupa Şampiyonası'na gidecek olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. İnşallah Dünya Şampiyonası'nda ben de Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmeyi istiyorum.
İsmim Hava Büyük. Mersinli kampta çalışıyoruz. Asker bir oğlum var Şırnak Ovaköy'de, İl Sınır Karakolu'nda. Ona çok çok selam söylüyorum. Ve çok seviyorum, özlüyorum onu da.
Tüm asker, kışladaki
İnşallah. Tüm askerlere, tüm askerlerimize hep evladımızdır. Onların hepsini gözlerinden öpüyorum, selam ediyorum hepsine. Hepsine.
Sinende sakladın beni, sonunda askere yolladın beni. Yıllardır sinende sakladın beni, sonunda askere yolladın beni. Suçumu bağışla üzdüysem seni. Hakkını helal et askerim ana, hakkını helal et askerim ana.
İsmim Ganime Karataş. Mersin Ahmet Kamp Eğitim Merkezi'nde çalışıyorum. İşte spor tesislerinde salonda görev yapıyorum.
görev yapıyorsun.
Salon temizliyorum.
Kaç yıldır yapıyorsun bu görevi?
7 senedir.
Tabii bu salonun hemen hemen bakımından, temizliğinden, her şeyinden sorumlusunuz değil mi efendim?
7 senedir burada görev yapıyorum. Evet. Evet, evet, evet. Her şeyle temizlik işte, bakımı.
Nasıl bir çalışma, nasıl bir görev?
Çok, çok memnunum. Onlara seve seve hizmet ediyorum. Benim çocuğum yok. Onları çok severek, içten severekten yani içten kendi çocuğummuş gibi severek onlara hizmet ediyorum. Çok seviyorum. Onları da seviyorum.
Yaşasın Güreş Federasyonu diyorsunuz.
Yaşasın Güreş Federasyonu. Çok da seviyorum.
Peki.
İçimden severekten yani yapıyorum bunların temizliğini, hizmetini, her şeysini içimden severek yapıyorum.
Peki efendim, kolay gelsin.
Yani sağ olasın, sağ olasın.
We learned our lesson from the start, my sisters and me. The only thing you can depend on is your family. Life's gonna drop you down like the limbs of a tree. It sways and it swings and it bends and
Mersinli Ahmetler tabii ki önemli bir kamp merkezi. Bunu hep konuşuyor, söylüyoruz ama sabahın artık erken saatlerine başlayan günün ikinci antrenman ve kampında hemen hemen son antrenmanı bu. Tabii siz Yusuf Düzer'i Gençler Avrupa ve Dünya Şampiyonluğu Var. Oradan tanıyorsunuz ama aktif spor yaşantısı bitti. Artık kendisi gençler Greco-Romen milli takım antrenörü oldu. Böyle başarı değerleri antrenör kadrosunda görmek adeta güreş milli takımı açısından büyük bir şans. Ben hemen hocaya dönmek istiyorum. Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk. Tabii Bulgaristan kampı öncesi önemli bir tabii ki Greco-Romen Gençler Avrupa Şampiyonası var. Çalışmaları kısa bir de sizden değerlendirelim. Kampta sakat oyuncumuz var mı? İllere göre gelen oyuncuların Bulgaristan'daki milli takım müsabakalarında başarılı, geçmişte deneyimi olan bir genç antrenör olarak nasıl değerlendireceksiniz? Şansımız nedir? Biraz bu konuyu da değinirseniz.
Tabii. Yaklaşık 3 aylık bir hazırlık döneminden geçmekteyiz şu an. Şu an son kamptayız. Avrupa Şampiyonası'nın son kampı bu. 30'unda inşallah Bulgaristan'a hareket edeceğiz Avrupa Şampiyonası için. Takımımız şu an iyi durumda. Beklentilerimiz yüksek. Tabii ki şu an Avrupa'da, dünyada madalya almış sporcu sayımız şu an az. Biraz tecrübesiz bir takımımız var. İki tane gençlerde madalyalı sporcumuz var bu sene. Diğer arkadaşlar hemen hemen ilk seneleri. Ama başarılı geçeceğini umuyoruz. Greco-Romen güreşi A takımla biz yeterince sporcu yetiştirmeye çalışıyoruz. A takıma başarılı sporcular vermeye çalışıyoruz. Bu da bizden geçiyor çoğunluğu yıldızlardan sonra. Biz şu an takımımıza güveniyoruz. İnşallah bu nasip olursa Avrupa Şampiyonası'nda benim kendi beklentim 4 tane madalya bekliyorum takımımızdan.
Tabii bu inşallah Bulgaristan'da da maçlar sonuç olarak kendini gösterecek. Biz de bunları bekliyoruz ama peki Nazmi Avlucalar tabii bunun yanı sıra Hamza Yerlikayalar, diğer güreşçilerimize bakıldığında olimpik başarıları, çıtaları yükseğe koyan sporcularımız yetişiyor diyebilir miyiz? Işık tutan sayı çok, yani nedir?
Mutlaka. Mutlaka. Yani biz en azından bir Rıza Kayaalp gerçeği var. Geçen sene Gençler Dünya Şampiyonu oldu. Bu sene Büyüklerde Avrupa Şampiyonu oldu. Bu 2012'de büyük bir ihtimal olimpiyat şampiyonu beklentisi olan bir sporcumuz. Bunlara nazaran altyapıda da var, gençlerden de var bu hedefleri bu doğrultuda. Buradan da inanıyoruz biz 2-3 tane sporcumuzun 2012'ye aday olacaklarına inanıyoruz. Zaten bu 2012-2016 aday kadromuz bu. Bu olimpiyat şampiyonları, büyük dünya Avrupa şampiyonları buradan çıkacağına inanıyoruz. Böyle 2-3 tane sporcumuz var, beklentimiz olan.
Antrenman sahasından daha çok müsabakalarda sporcuların tabii ki ağabeyleri, sağlıkçıları var, masörlerimiz var. Bakalım milli takımımızın masörünü bir tanıyalım, neler söyleyecek.
Mehmetcan masör,
Evet. Kampta nasıl gidiyor çalışmalar?
işte kamp benim ikinci dönemim. Çok güzel çalışmalar oluyor. Artı hocalarımızın nezaretinde gayet güzel, sporcu arkadaşlarımızın da verimlilikleri gayet üstün. Geçen yılda zaten bayağı başarılar elde etmiştik Avrupa ve dünyada.
Evet.
Şimdi bu yıl inşallah nasip olursa işte Bulgaristan'a gidilecek.
Takımımızdan yine aynı şeyi, aynı performansı, aynı başarıyı bekliyoruz. Yani güzel bir çalışmalar oldu. İnşallah bundan sonraki çalışmalar da güzel olur.
Evet, çok şükür bir sakatlık yok.
Yok, çok küçük, yok öyle şeyler yok da küçük ya kaslardaki travmalardan falan oluşan şeyler, onlar da geçici şeyler, kalıcı bir şey yok.
Adele atması, adele batması, travma. Evet.
Sporcularda işte zaten şikayetçi olanlarda genelde doktorumuz var Ömer Bey.
Evet.
Onunla ilgili birlikte bir çalışmamızdan dolayı yani iyi sonuçlar elde ediyoruz. Şu anda bir şey yok.
Güreşçilerimizin adele grubu nasıl? Yani o masaja girdiğinizde onları idman hazırlarken, müsabakalar hazırlarken?
Kassal bölgeleri bayağı gelişmiş çünkü hepsi yeni bir olmadığı için bayağı yani gençler yıldızlardan geldikleri için de büyük.